One, two, three.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Ama şöyle bir şey var, videoyu ben e, tam hazırlayamadım. Neden? Çünkü çok heyecanlıydım. Aslında nikah günümü en başından en sonuna kadar vloglamak istiyordum. Fakat tamamen heyecandan aklımdan çıkmış. O yüzden böyle e, dik çekilen birkaç videom var. Onları düzenleyeceğim. Umarım güzel bir şeyler yapabilirim. Henüz e, edit yapmadım. E, yani güzel yapsam da yapamasam da anı olarak bırakmak istediğim için sizlere ve kendime. Çünkü yıllar önceki YouTube videolarımı bile açıp izliyorum ben. Bunlar kesinlikle anı olarak kalıyor. Hiçbiri telefonumda yok. Ama yani YouTube'da böyle saklayabiliyorum gibi düşünüyorum ben. Ya da ben Instagram'ı da aynı şekilde öyle kullanıyorum. O yüzden ee, umarım beğenirsiniz. Şimdi videoya geçelim.
Evet, sayın şahitlerim, sizlere soruyorum. Adınız, soyadınız.
Merve Kesici.
Erol Kesici. Evet. Evlenmek istediğinizi beyan ettiniz. Beyanlarınıza ve evlenmek için ibraz etmiş olduğunuz belgelere göre evlenmeye engel halinizin olmadığı anlaşılmıştır. Şimdi sayın şahitlerim ve benim huzurumda söyleyiniz. Sayın Ziya kızı Semanur Kutanis. Hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi hür ve özgür iradenle, istek ve arzunla Sayın e, Kore vat- vatandaşı Beyong Gu, Gu oğlu Dong Wang Ho ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Doğru söyledim de.
Evet, doğru söyledin.
He? Tamam. Şimdi buna soracağız. Ben mi tercüme edeceğim? Sen, sen, sen.
Siz okuyun, ben bunu söyledim.
Ben az çok yazdım da. Do you want to marry of your own will? In the presence of witness and me. Anladın mı?
Evet. Evet.
Anladın mı?
Anladı.
Anladım.
Ne dedim sor bakayım.
What did you say? Yes.
Zor desem anlıyor.
Anladı, anladı.
Anladın mı? He.
Gizli desin evet diye. Öyle değil mi?
Diyecek.
Evet. Şimdi sayın şahitlerim ve benim huzurumda söyleyiniz. Ha, ona sordum. Evet. No.
Evet desin.
No, yes.
Evet.
Evet. Sayın şahitlerim, Tarzanca anlaştık ama bilmiyorum. Onlar evlenmek istediklerini beyan ettiler. Sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet. Efendim, sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Teşekkür ediyorum. Sayın şahitlerin Değerli misafirlerim ve benim huzurumda evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Evlenmeye engel bir halinizin olmadığı tespit edilerek evlenmeniz yapılmıştır. Ben de sizlere karı koca ilan ediyorum. I am declare you husband and wife. Okey.
Okay.
Sonra pişman olma bak, vazgeçme. He. He. Tamam. Evet.
Ayağına bas.
Sen ismini
Basamıyorum. Nereye?
İsminin üstüne.
Şuraya.
He. İsminizin altına. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Artık sizler de evliler hanesine katılmış oldunuz. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah tamamını erdirsin. Ömür boyu mutluluklar diliyorum. Long one.
Hanginizi?
Semanur mu cüzdan mı? Bir dakika.
Me, me or this one?
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bana doğru, bana doğru.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Ama şöyle bir şey var, videoyu ben e, tam hazırlayamadım. Neden? Çünkü çok heyecanlıydım. Aslında nikah günümü en başından en sonuna kadar vloglamak istiyordum. Fakat tamamen heyecandan aklımdan çıkmış. O yüzden böyle e, dik çekilen birkaç videom var. Onları düzenleyeceğim. Umarım güzel bir şeyler yapabilirim. Henüz e, edit yapmadım. E, yani güzel yapsam da yapamasam da anı olarak bırakmak istediğim için sizlere ve kendime. Çünkü yıllar önceki YouTube videolarımı bile açıp izliyorum ben. Bunlar kesinlikle anı olarak kalıyor. Hiçbiri telefonumda yok. Ama yani YouTube'da böyle saklayabiliyorum gibi düşünüyorum ben. Ya da ben Instagram'ı da aynı şekilde öyle kullanıyorum. O yüzden ee, Umarım beğenirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Evet, bu kadardı. Gerçekten benim için o kadar heyecanlı bir gündü ki. E, düğünümüze yaklaşık bir buçuk ay kadar var. Hatta bir buçuk aydan daha az, kırk dokuz gün kadar diyeyim. Bu sadece bir nikahtı. Nikahı da biraz erken yapmamızın sebebi oturum izni alması gerektiği için e, eşimin. E, öyle. Daha kırk dokuz gün var düğünümüze. üç Temmuz'da düğünümüz. Onu da onu kesinlikle vloglattıracağım. Kendim yapamasam bile, hani o heyecanla yapamasam bile birine, bir tanıdığıma artık söyleyeceğim. Onu kesinlikle vloglamak istiyorum. Görüşmek üzere. Videoyu beğenip e, kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.